Habertürk'te Açık ve Net programına konuk olan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, uçak gemisine konuşlandırmak üzere F-35B'ye alternatif savaş uçakları ile ilgili bahisler üzerine HÜRJET projesinin yeni boyutuna ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TCG Anadolu'nun envantere girmesiyle birlikte dünyada ilk olacak bir yaklaşımla SİHA konuşlandırılacağını ifade ettikten sonra Hürjet'in de bu bağlamda ele alındığını açıkladı. Biz İHA'larla başlayalım dedik. Hürjet'i TUSAŞ'la konuştuk. Onunla alakalı acaba gemiye iniş kalkış yapabilen bir şey yapılabilir mi konusu çalışılıyor ifadelerinde bulundu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir konuşmasında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yürütülen Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı HÜRJET projesinde ilk etapta jet eğitim uçağının ilerleyen süreçte ise hafif taarruz versiyonunun şekilleneceğini aktardı. TUSAŞ Sistem Mühendisliği Müdürü Yasin Kaygusuz, Hürjet'in CDR yani kritik tasarım inceleme aşamasını geçtiğini ve oluşturulmaya başlandığını açıklamıştı. Kaygusuz jet eğitim uçağı Hürjet'in hafif taarruz versiyonunun yani Hürjet J'nin olacağını ifade etmiş ve HÜRJET projesi kapsamında ilk metal kesme işleminin ve kod yazımının gerçekleştirildiğini aktarmıştı. Ocak 2021'de TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, 2021 yılı içerisinde HÜRJET gövdesini motoru takılmış bir şekilde görülebileceğini ifade etmişti. Hürjet'in prototip üretimi ve yer testleri aşamalarının tamamlanmasının ardından ilk uçuşunun 2022 yılında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından son yapılan açıklamada Bayraktar TB3 SİHA sistemlerinin TCG Anadolu amfibi hücum gemisine konuşlandırılacağı ifade edildi. Baykar Savunma tarafından geliştirme faaliyetleri devam eden Bayraktar TB3 SİHA sistemi TCG Anadolu için özel geliştirilen Bayraktar TB2 temelli SİHA sistemi olmasının yanı sıra katlanabilir kanat yapısına da sahip olacak. TCG Anadolu'nun bir silahlı insansız hava aracı gemisine dönüştürülmesi sürecinde katlanabilir kanatlara sahip olacak 30 ila 50 arasındaki Bayraktar TB3 SİHA platformu gemiye konuşlandırılacak. Bayraktar TB3 SİHA sistemleri TCG Anadolu'nun güvertesini kullanarak iniş kalkış yapabilecek. TCG Anadolu'ya entegre edilecek komuta merkezi ile de aynı anda en az 10 adet Bayraktar TB3 SİHA'nın operasyonlarda kullanılabileceği ifade edilmekte. Konuyla alakalı gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.